Bugün de sizlere altın damlamızdan bahsetmek istiyorum. İçeriğinde 24 ayar altın, B6 vitamini, B12 vitamini ve bor bulunmaktadır. Peki altın damlamızı hangi durumlarda kullanırız? Beynin işlem hızını ve kapasitesini arttırmada, epifiz bezini canlandırmada, melatonin, serotonin hormonlarını arttırmada, depresyon, anksiyete, panik atak, Parkinson, obezite, otizm, Alzheimer, romatizmal rahatsızlıklarda, bağımlılık tedavisinde, metabolizmamızı düzenlemede, egzema, mantar, yara, yanık tedavilerinde, sindirim sistemimizi iyileştirmede, toksinlerin atılmasını kolaylaştırmada, antioksidan özelliği sayesinde kanserden korunmaya etkili bir damla.